Evet arkadaşlar, şimdi e, dokuzuncu uygulama devam ediyoruz. Yine bir C M D komutuyla yapacağız bunu. Tracert komutu ve parametrelerini çalıştırmak için gerekli işlemleri aşağıdaki komutlarla beraber yapacağız. Şimdi komut işlemcisini açınız. Açtık. Önceki videonun devamı bu da. Şimdi komut işlemciye Tracert yazıp diyor. Şöyle Tracert yazıp Enter tuşuna basarak Tracert komutuyla yapabileceğiniz parametreleri, parametreleri inceleyiniz diyor. Bakalım arkadaşlar. Kullanabileceğimiz kodlar bu. Bundan ibaret. Şimdi bize başka ne diyor ona bakalım. Üçüncü adım Tracert w w w Malazgirt Bel T R komutuyla Malazgirt Belediyesi web sayfasına erişmek için geçilen yönlendirici ve sürelerini inceleyiniz. Hemen inceleyelim. W W W Malazgirt Bel T R. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada gecikme süreleri belli, belirleniyor. Bizim bağlandığımız yerde gözüküyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra bize ne diyor burada? Evet, daha yükleniyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, trace complete. Trace başarıyla tamamlandı diyor. Şimdi dördüncü adımdayız. Tracert edu gov A Z komutuyla Azerbaycan Eğitim Bakanlığı web sayfasına erişmek için geçilen yönlendiricileri ve geçen süre inceleyiniz diyor. Bunlara da hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyor.
Evet, hala bekliyoruz. İnşallah biter bugüne. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. yirmi bir tane paket çıktı buradan. Şimdi beşinci adım ve son adımı deniyoruz. Eksi D, eksi H, altı, W W Malazgirt Bel T R komutuyla Malazgirt Belediyesi web sayfasına giden paketlerin izlediği yoldaki ilk altı yönlendiricili adları çözümlenmeden görünüz diyor. Peki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk altı yönlendiriciyi burada görmüş bulunmaktayız. Gecikmelerini görüyoruz. I P adresini görüyoruz. Ve bu da videonun sonuydu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.